TV48 ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Yine bir program ile karşınızdayız. İlginç bir program. Asırlık Çınar, Sayın Ercan Yalçın'la birlikteyiz. Adalılar Kebap Salonu'ndayız. Babadan oğula geçen bir meslek aslında ben de çok merak ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen sohbetimize başlamak istiyorum. Ercan Yalçın'la birlikteyiz. Ercan amcacığım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bir sizi tanıyalım mı?
Allah iyilik versin. Tabii ki.
Ercan Yalçın kimdir?
Ercan Yalçın 1948 doğumlu, Kuşadası doğumlu. Gördüğünüz gibi bir esnaf. Esnaflığımızı rahmetli babadan sonra devam ettirdik ikinci kuşak olarak. Baba rahmetli oldu. Ben de aynı baba izinde giderek aynı şeyleri yapmaya başladım.
Evet ama sıradan bir esnaf değilsiniz.
Teşekkür ederim.
Hikayeniz var. Ünlülerin akın ettiği bir kebap salonunuz var.
Hı.
Ben hayat hikayenizi babanızdan başlayarak böyle babadan oğula geçen bir meslek olduğu için merak ediyorum.
Evet. Tabii.
Sizden dinlemek istiyorum.
Tabii. Rahmetli babam İstanköy doğumlu. Orada atalarımız, dedemiz, babamın babası cami müezziniymiş. Çok güzel sesi varmış, ezan okurmuş hep böyle anlatırlar. Babam da hatta o İstanköy'de İtalyanlar gelmiş, basmışlar adayı. İtalyan mektebinde okumuş. İtalyancası da vardı rahmetli babamın. Kendisi askerlik çağına gelince 5 arkadaş adanın arkasından Datça yakınmış. Datça'ya yüzerek askerlik Türkiye'de yapalım askerliğimizi diye kaçtığını anlatırdı. Hatta boğulmak üzereyken bir balıkçı motorunun kurtardığını söylerdi hep. Rahmetli baba işte İstanbul'a geliyor önce. Oradan da Kuşadası'na geçiyor. Akrabaları varmış Kuşadası'nda. Bizim rahmetli anne de rahmetli oldu ya, rahmetli annemle evleniyor. Daha sonra benim eşim Milas'ta olduğu için ben Milas'a geliyorum önce. Baba da arkamdan Milas'a geliyor. Yani ailem mecburi geliyor buraya. Ben Milas'ta tanıştığım eşimle evlenmek istiyorum. Onlar da bensiz yapamıyor. Onlar da buraya geliyorlar.
Eşiniz aslen Milaslı mı?
Aslen Milas'ta eşim.
Evet.
Onların da mazisi Malatya'ya kadar dayanır ya eşimin de.
Evet, hemşerim.
<laughs> Evet, hemşeriniz oluyor. Daha sonra baba bu mesleği açıyor. Ben de ilkokulu falan bitirdikten sonra zaten Milas'a gelmiştim.
Aşağı yukarı 14-15 yaşlarındaydım o zaman. Babanın yanında ben de bu mesleğe devam ediyorum.
Merakınız var mıydı Ercan amca? Hani küçükken peşine takılıp da gelir miydiniz lokantaya?
Baba da çok. Ya daha önceleri bir sinema merakı vardı. Burada sinemalar meşhurdu. İki sineması vardı. Ben de sinemada makinistlik falan yapmıştım. Benim de sesim kötü değildi. Anonslar falan yapardım. Ama baba beni mecbur buraya çekti. Müşterisi arttı. Müşteri artınca ben de mecbur oldum yardımlaşmaya. Ama mesleği sevdim. Meslek güzel bir meslek ve tabii severek başarılı olursunuz.
Sevmesek yapamayız.
Daha sonra babamın bütün titiz huylarını almaya çalıştım. Mesela nedir titizliği? İşte etleri kendisi alır, temizliğe, hijyene çok önem verir. Daha sonra belli bir kilo, belli saatte biter. Örneğin o zamanlar 3-4 gibi bitiyordu. Belli bir kilo alıyordu babam. O bittiği zaman da tamam temizlik derdi bize. Ben de aynı şekilde yapmaya çalıştım. Ama müşterilerim bu 3-4 çok erken, işte geliyoruz hayal kırıklığı falan demeye başladı. Bu sefer ben de 5-6 arasında bitiyor artık. Çıkardım biraz.
Akşam yemeği saatini
Evet, evet 5'e 6'ya kadar çıkardım. Bazen 5, bazen 5.30'da bitiyor. Biz de günlük olarak baba gibi her etimiz yani akşamdan dolapta bekletmiyoruz.
nereden alıyorsunuz? Et çok önemli.
Ve tabii
Titizlik, temizlik, onun marinesi.
çok çok önemli. Ama ben alışverişlerimi genelde peşin yaptığım için bir kasaba takılı kalmam. Eğer beğendiysem oradan alırım. Örneğin şimdiki kasabım da çok güzel yani. Aşağıda pazar yerinde bir Turan Kasap diye kasabımız var. Gerçi o da ismini değiştirmiş şimdi de devir almışlardı. Defne Kasap olmuş. O etlerimiz de oradan gelir. Çok güzel et keser.
Taze, güzel oradan alıyorsunuz. Aslında işin sırrı etin seçiminde, marinede, tazeliğinde.
Tabii tabii. Etin seçimi tabii ki bir de katkı. Mesela köftelere hiç katkı koymam ben. Kimse inanmaz ama doğal kıyma döş deriz, kaburga. Izgara köfte o döşten olur. Dana kıyma döş. O günlük olunca içine de hiçbir şey karıştırmayınca halkın daha çok hoşuna gidiyor. Çocukların kesinlikle baharatların masadadır gördüğünüz gibi.
Hiç baharat falan yok mu? Hiçbir şey yok.
Ne baharat ne de başka bir şey. Çok şey karıştırıyorlar. O bakımdan biz sadeyi tercih ettik.
Aslında işin sırrı, lezzeti burada.
Tabii ki yani kıymayı almakta ve kıymaya bazı şeyler karıştırmamakta.
Evet.
Yani karıştırmayacaksınız onu.
Peki
O dana lezzeti, o ızgara köftelik dananın lezzeti döşte zaten var, kaburgada. O bakımdan yıllardır aynı usul yapıyoruz. Ciğerim de saçta. Bizde üç şey var zaten. Köfte, ızgara köfte.
masada gördüm.
Evet, masada da görüyorsunuz. Saçta ciğer, kömürde ızgara köfte ve kömürde kuzu şiş. Dana etinden değil de kuzu etinden, küçük kuzulardan.
Şükürler olsun çok da beğenilir. Her zaman böyle kalmadı dediğim zaman müşterilerim üzülür yani. Ay geç kaldık gibisine. Yıllardır da Allah'a çok şükür şikayet almadım. Bir tek şikayet olursa biraz daha pişkin olsun derler. Ama et şikayeti hiç almadım yani çok şükür.
Dışına çıkmıyorsunuz.
Yok, çıkmıyoruz. Eskiden baba sağken çeşitli çorbalar da yapıyorduk sabahları. Ama artık çorba işini bıraktık. Çünkü belirli yaşlıyım, takdir edersiniz. Bir kızım var, İngilizce öğretmeni İstanbul'da. Oğlum bankacı ama oğlum emekli oluncaya kadar ben devam edeceğim. Ondan sonra nasipse oğlum devam edecek burada inşallah.
Küçükken yapmadı mı sizin gibi?
Üçüncü kuşak.
Siz 14 yaşında başlamışsınız.
Ya oğlum sevdiği meslekte çok başarılı insanlar. O da bankacılığı çok seviyordu. İlla bankacı olacağım diyordu. Nitekim çok da başarılı. Bütün müşterileri söyler bana. Oğlun çok maşallah başarılı. Her işimizi yapıyor gibisine.
Tatillerde gelir mi? Yardım eder mi?
Gelir, gelir, yardım eder.
Merakı var mıdır?
Tabii ki gördü şimdi mesleği daha çok kabullendi. Yani benim iyi müşteri grubum olduğunu. Gördüğünüz gibi çok maşallah buraya ünlüler de gelir. Basında Hürriyet yazdı kaç defa. Benim haberim yok yani, ben böyle bir reklam siparişi falan vermedim.
Kimler geldi? Aklınızda olanlar, böyle anılarınız var mı? Bir hikaye var mı?
Vallahi tabii ki işte sanat dünyası bu tarafta bakın, sanatçılar.
Paylaşır mısınız bizimle? Evet, burada gördüğünüz gibi kimler var?
Cemil İpekçi modacı, efendim Coşkun Sabah, Tanyeli dansöz, Tanyeli hanımefendi, Banu Alkan, Deniz Çakır dizilerde oynayan, Haluk Levent, Erman Toroğlu, Uzaylı Mustafa Topaloğlu, işte Coşkun Sabah'ı söyledim mi bilmiyorum.
Evet. Görebiliyorum. Şu anda isimleri aklıma gelmese de birçok sanatçı, tiyatro sanatçısı, sevgili seyircilerimiz.
Mehmet Aslantuğ,
Evet, Arzum Onan, Mehmet Aslantuğ.
rahmetli Tayfun Taliboğlu, onu da çok severdim, baba derdi bana geldi mi.
Evet. Hı hı.
Tekrar bakın işte bir hatıra, şeyde yeni vefat etti. Akrep Nalan. Akrep Nalan bir türlü akıl edemedim.
Daim müşteri biliyorsun, değil mi?
Yazları Bodrum'a geçerken uğrayanlar. Akrep Nalan da yeni vefat etti biliyorsunuz. Uğur Dündar. Dünya Karikatüristler Derneği Başkanı var şurada. Bunlar bayağı Hürriyet, Milliyet, gazete karikatüristleri.
Aslında
Onlar da çok gelirlerdi. Aynen öyle.
Sizin bu lezzetleri tatmadan gitmiyorlar.
Tabii ki Türk Sanat Müziği sanatçısı Zekai Tunca. Bunlar yazın Bodrum'a geçerken genelde geliyorlar.
Evet, geliyorlar, evet.
Hürriyet gazetesi de birkaç defa yazmıştı, adımı yazmış ve müşterilerim getiriyor gazeteyi. Ben bilmiyorum yani, reklam falan vermedim.
Evet.
Yemişler muhabirler. Tabii ki tanımadıklarım oluyor kalabalıkta. Onlar yedikten sonra beğenip yazmışlar. TRT'de de Pelin Hanım konuştu. Pelin Çift hanımefendi var. Gündem Ötesi programı yapar. O da çok beğendi. Ciğeri çok sever o. Hayatta yediğim en güzel ciğer dedi.
Gelen aslında gelen bir daha geliyor.
Onur duydum. Geliyor tabii.
Lezzete kapılıyorlar.
Tabii. Tabii ki.
Peki Ercan amcacığım, Ercan Yalçın dedim. Soyadınız Adalı falan değil. Bu Adalılar nereden geliyor?
Çok güzel. Şimdi baba dedim ya, İstanköy Adası'ndan gelme. Anne tarafımda annemin annesi, yani anneannem de Girit Adası'ndan gelme. Giritlerin biliyorsunuz yemekleri, tatlıları baya farklı olur, güzel olur. Mesela rahmetli babam İstanköy'den gelmişti. O da evde bir kabak çekirdeği, kabak çiçeği dolması, bravo.
Bak çiçeği.
Parmağımızı yalardık. Çok hünerli bir adamdı rahmetli babam. Ne bileyim, bir göveç yapsın toprak tavada, parmaklarınızı yalarsınız. Baba çok marifetliydi ya.
Evet.
Baya
O lezzet parmaklarda varmış, elde varmış.
evet, evet vardı. Tatlıları da çok güzel olurdu ama bizler şimdi o babamızın yaptığını ancak ciğer, köfte, şişte devam ettirebiliyoruz.
Hı hı.
Yani çorba, onu da bıraktık.
Peki. Evet.
Çorbaları da harika olurdu rahmetli babamın.
Çok böyle mutfakta çok fazla kültürün olduğu bir evde büyümüşsünüz. Yemek kültürünün olduğu.
Aynen, aynen.
Girit diyorsunuz, babanızın doğduğu büyüdüğü yer.
Doğru, doğru.
Yani böyle o Yunan mutfağı sizin dediğiniz gibi, artı ızgaraların olduğu, zeytinyağların olduğu bol.
Zeytinyağı çok tercih ederiz.
Büyümüşsünüz.
Hı hı.
Anneniz yemek yapar mıydı? Evde babanız mı yapardı, anneniz mi yapardı?
Beraber yaparlardı. Babam da yapardı. Dedim ya, kabak çiçeği dolmasını biz bayılırdık babamın. Bir o değil. Çok şey yapardı. Toprak göveçteki o göveç tadını unutamayız yani. Babam rahmetli gerçekten bu yemek kültürüne sahipti. Güzel yemekler yapardı. Anne ile beraber yaparlardı.
Evet.
Parmağımızı yalardık yani. O kadar güzel yapardı.
Peki sizin evde yemek kim yapar?
Bizde eşim yapar.
Karışır mısınız?
Yok, hiç karışmam. Çünkü o da leziz yemekler yapıyor. O da çok başarılı. Bir de bu Girit tarafından anneanne geldi demiştim ya, Kuşadası'nda. Onlar da ot yemeklerini falan çok becerirlerdi. Değişik ot yemekleri. Onların da böyle yemek tarzları çok çok hoştu, çok güzeldi.
Yani ben öyle bir ailede yetiştim ki hakikaten damak zevki olan bir aileydi. Yemek kültürü de güzel olan bir aileydi. Hem anne tarafı hem baba tarafı.
Siz de bunu mesleğe çevirdiniz.
Evet, yani babamın, rahmetli babamın izini, ismini devam ettirmek istiyorum.
Ve bizlere sunuyorsunuz.
Aslında belli yaştayım. Dedim ya, 48 doğumluyum.
Yoruluyor musunuz Ercan amcacığım belli bir saatten sonra?
Tabii ki yoruluyorum.
76.
Haklısınız. İnanın
Emekliliğe çekilmeyi düşünmüyor musunuz?
ben zaten devlet yıllar oldu beni emekli edeli ama şu ismi kaybettirmek istemiyorum. Rahmetli babamın adı böyle bir ünlü olunca o ismi kaybetmek istemiyorum. Ancak buraya yürütebilecek, böyle nasıl anlatayım, bizim gibi devam ettirebilecek biri olursa ona bırakmak zorundayım. Veyahut da oğlumun emekliliği gelince işte bir buçuk yıl, 2 yıl o kadar bir şey var.
Çok var mı emekliliğine? O zaman 2 yıl sonra sizi bir dinlendirecek.
Veyahut da o devam ettirecekse ettir oğlum diyeceğim. Ben çok şey gelenler oldu, ismini satar mısın diye, ama satmadım. Neden? Bazı ünlü köftecilerin ismini sattıktan sonra şubelerinde yiyemedim ben. Yani bozuyorlar, bozuluyor. İşin aslı o değil.
Kalite bozuluyor.
Gerçekten o bakımdan satmıyorum.
Az olsun, öz olsun.
Bir de kızım şeyden, ben mesela ev hayatımda evde oturmaktan korona zamanında çok perişanlık çektim. Çok sıkıldım. Çalışmaya alışmışım. Kahve hayatım yok. Kahveyi pek tutmam, sevmem yani. Ama burada çalışırken dostlar, bütün bu gördükleriniz dost oldu. Onlarla muhabbet hoşuma gidiyor. Koşuşturmak, belki de benim bu 76 yaşındaki zindeliğime çalışmaya borçluyum ben.
Sabah kaçta kalkarsınız?
7'de.
7'de kalkarsınız.
7'de. Çocuklar benden önce dükkana gelir. Hemen kıymalar, ciğerler hazırlanır. O ciğerler ameliyat ediliyor adeta. Damarları, zarları alınıyor. Her şey sabah erkenden hazırlanır. 8-8.30'da satışımız başlar.
Evet.
Hı hı.
Sabah ciğer yemeye gelen oluyor mu?
Oluyor tabii, kahvaltıda ciğer sevenler. Tabii ki, tabii ki oluyor. Bilhassa eskiden babam zamanında dışarılara masalar atılırdı daha fazla böyle. Ciğer kahvaltısı çok meşhurdu. Ha şimdi gene oluyor ama eskiden çok daha fazlaydı ciğer kahvaltısı.
Evet. Bu da çok tercih edilirdi.
Hı hı.
Ercan amcacığım, işin sırrı biraz önce söylediğiniz gibi temiz,
Sevmek başta.
layıkıyla yapmak, yani benimsemek, etin lezzetli olması, hijyen olması, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, onlar çok önemli.
Tek çeşitlilik değil de biz aslında köftemizle, kuzu, şiş ve ciğerimizle bunun dışına çıkmıyoruz diyorsunuz.
Ciğer, evet. Yok, çıkmıyorum.
İşin sırrı burada galiba.
Evet, burada çünkü onları da severek uğraşabiliyorum, severek yapabiliyorum. O bakımdan müşterim memnun, ben memnunum.
Ne kadar güzel. Peki bundan sonra yapmak istediğiniz, biraz önce söylediğiniz ama eklemek istediğiniz var mı?
Çok güzel.
Bir mesaj vermek ister misiniz?
Vallahi ben şunu söylerim, iş hayatında İlk önce gerçekten mesleği severek yapmak çok önemli. Sevmediniz mi başarı olmaz. Ben memnunum, seviyorum babamın mesleğini. Sanırım onun da çok katkısı var. Özen gösteriyorum, koşuşturuyorum. Yani severek yapıyorum ben bunları. Başarı da kendiliğinden geliyor. Bir de esnaflık bizim zamanımızda gerçekten çok daha farklıydı. Ne bileyim ustalara, babalara saygı çok önemliydi bu. Şimdi bilmiyorum ama esnafların çoğunluğu müşteriye bir buyurun demek, buyurun efendim demek, güler yüz göstermek. Bakın ben orada yazdım, gülmesini bilmeyen esnaf olmasın diye. Yani acınız da olsa güleceksiniz müşteriye. Tıpkı sanatçılar gibi. Sahneye çıkan bir sanatçı annesini kaybeder ama
Biz onları misafir olarak kabul etmeliyiz. Burası bizim evimiz.
aynen öyle.
Evimize gelen misafir nasıl özenle karşılıyorsak öyle karşılamalıyız.
Aynen öyle. Bir şey daha söyleyebilir miyim? İnanın binde bir, yani hayvanın yediği yemden kaynaklanır. Binde bir başımıza gelir. Ben onu devam ettirmem, müşterime vermem. Hemen kasaba iade onu.
Evet.
Yani bazen ne bileyim mesela ciğer, susuz kalmış bir hayvanın ciğeri sert olabiliyor.
Kokabiliyor dediğiniz.
Tabii ki genelde marul gibi olur. Bakın şimdi ben size bu ciğerden ikram edeyim. Marul gibi yumuşacık olur genelde yani. Bu da çok önemli. Bunlar ince işler. Bunları takip etmek gerekiyor. Yani her şey hemen parayı almak değil. O paranın karşılığını o müşteriye vermekte fayda var.
Biz gerçekten sağlık bu. Başka bir şey değil. Kıyafet almıyorsunuz, beğenmezsiniz, onu giymezsiniz, kenara atabilirsiniz.
Evet.
Evin kirası değil.
Çok önemli.
Yediğinizi bilmek zorundasınız. Hangi gıdayı tüketiyorsunuz?
Çok doğru söylüyorsunuz.
Sağlığımız çok önemli.
Güven müşteride oluştu. Benim müşterim bana güveniyor. Bu çok önemli.
Katkısız olması, leziz olması çok önemli.
Tabii ki. Ya işte, evladım işte her şey masada, baharatı, tuzu isterse eksin. Eğer benim bu köftem bayatsa baharat olmadığı için içinde hemen genizinizde belli olur. Ve ben önce şunu düşünürüm. Küçücük çocukların, hastaların yiyebileceği bir şey bu.
Evet.
Eğer o küçücük çocuklara dokunursa kahrolurum. O bakımdan tazeliğe, hijyene çok dikkat ediyorum.
Vicdanen de rahatım diyor.
Yani rahatım, çok rahatım. Hak ettiğim şeyi rahat rahat hak etmeliyim. Yani öyle bir şey vermeliyim ki müşterimden aldığım parayı helal ettirmeliyim. Gerçekten bunlar bizde var. Var yani, inanın öyle reklam amaçlı konuşmuyorum.
Gelen müşterilerinizden de belli.
Çok dikkat edin. Çocuklar da bilir. Bazen binde bir dedim ya, beğenmezsem dökün bunu dediğimde biz eve götürelim derler. Bak burada çalışanlar bunu bilir. Tamam götürün derim.
Bu kadar da Hassasiyetle bir şekilde yaklaşıyorsun.
Öyle ama böyle bir seviyeye gelebiliyorsunuz. Ancak bunu böyle uygularsanız belli bir seviyeye gelirsiniz. Ya işte bugün ben bunu satayım da bilmem. Yok, o olmaz işte. O olmaz.
60 yıl aslında size bunları öğretti, değil mi?
Hı hı. Evet.
Peki, teşekkür ediyorum Ercan abi.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Sohbetimiz daha uzun sürebilirdi ama bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Çok teşekkürler.
Keyifli bir sohbetti. Size sağlık, afiyet diliyorum.
Sağ olun. Benim için de. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun.
Ayranımı da bahsedeyim de. Ayranım da her gün köyden günlük yoğurt gelir, köy yoğurduyla. Hatta Canan Hoca hazır ayran içmez. Bu ayrandan getir bana der.
Evet, Canan Karatay geldiğinde hazır ayran istemez bu ayrandan.
Yani evet, evet. O da burada ya, şimdi göreceksiniz.
Evet, işin sevgili izleyicilerimiz, eti doğru yerden alacaksınız, doğru marine edeceksiniz, titizlikle çalışacaksınız. Çalıştığınız ekip de çok önemli. Yıllardır işin sırrı bu Ercan abi diyor.
Elbette. Bu. Bu.
Sağ olun tekrar. Evet.
Sizler de sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sırlık Çınar dedik. Babadan oğula geçen bir meslek.
Çok teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de.
Sağ olun. Bir sonraki programda görüşeceğiz efendim. Şimdilik hoşça kalın.
Teşekkürler. Sağ olun.